Gökçeada'dan tekrar merhabalar sevgili izleyiciler. Yağmur yavaş yavaş hızını artırmaya başladı ve gördüğünüz gibi Gökçeada merkezinde su birikintileri oluşmaya başladı. Hemen belediyemizin merkez kavşağı gördüğünüz gibi sular içerisinde. Şimdi bu sular nereden ne şekilde merkeze kadar geliyor bir takip edelim hep beraber. Evet, yol kenarlarını görüyorsunuz. Her iki taraftan da akın akın su merkeze doğru ilerliyor. Buraları da görüyorsunuz. Su öbekleri sağlı sollu, her yer suyun içinde gidiyoruz. Buralar hep su. Altyapı ile ilgili uyarılar, eleştiriler pek ciddiye alınmıyor ama altyapının olmaması ya da yanlış olması ya da zayıf olması çok büyük felaketlere de yol açabiliyor. Şimdi şu noktadan itibaren yenilenen yoldayız. Bu yol yeni yapıldı. Sağ tarafı görüyorsunuz değil mi? Mağazalara girmek mümkün değil. Aynı şekilde sol tarafta da dönüşte göstereceğim hemen. Ee, evlere girmek pek mümkün değil. Gördüğünüz gibi her yeri sel kaplamış durumda. Hele burası gördüğünüz gibi çok tehlikeli bir hal almış. Boydan boya yolu su kaplamış. Petrole doğru tırmanıyoruz. Biraz sonra bu suyun sağ tarafı gördüğünüz gibi belki e, şok mağazasının arkasından geliyor akın akın su merkeze doğru. Buralarda öyle keza. Şimdi buradan petrol ofisine gireceğim. Bir tur atacağım. Bakalım suyun geliş kaynağını bulabilecek miyiz? Bu yol yapılırken önermiştim, çekim yapmıştım. E, logarların büyük olmasını, kapı, e, yoğun, daha sıklıkta olmasını, yolun ortasında değil, yolun sağ tarafında olmasını e, belirtmiştim. Ama tabii sakalımız olmadığı için sözümüz dinlenmiyor. Evet, şu tepelerden su bu şekilde geliyor. Bu bölüm böyle. Gördüğünüz gibi önümüz olduğu gibi dere gibi su akıyor. Tepelerden gelen su bu ana yolumuza akıyor. Ve burada da gördüğünüz gibi bir dere oluşuyor. Sanki bir dere. Ve hemen sağ tarafa lütfen dikkat edin.
Yolun sağından ve solundan olmak üzere şöyle kenardan gideyim, iyice görün. Bir vatandaşımız orada önlemler alıyor evine su basmaması için. Görüyorsunuz değil mi sağ tarafı sevgili izleyiciler? Su gidiyor. Nereye gidiyor? Merkeze gidiyor. Merkezde ne var? Dükkanlar var. Bir sürü dükkanlar var. Birkaç gün, birkaç sene önceki selde çok büyük maddi hasarlara uğrayan dükkanlarımız var. Ama ders almadık. Hani nerede bu koca yol yapıldı? Ee, logar mı diyoruz? Ne diyoruz? Bunlar nerede? Bu su nereden tahliye olacak? Altyapı nerede? Bunlar neden yapılmadı? Bunların hesabını kimse sormayacak mı? Görüyorsunuz tehlikeli bir durum. Yani yol yapıyoruz, su giderini yapamıyoruz. Yol yapıyoruz, kanalizasyon giderini yapamıyoruz. Bina yapıyoruz, keza aynı. Şimdi eşim beni şeyde bekliyor. Ee, siz söyleyin adını. A yüz birin önünde. Ben şimdi oraya döneceğim. A yüz birin önüne döneceğim eşimi almak için. Bileklerine kadar ıslandı zaten. A yüz bire girebileceğim diye. Evet. Şimdi A yüz birin önüne lütfen iyice dikkat edin. İyice bakın. Gördüğünüz gibi yoğun bir su akışı var burada. Bileklerine kadar insanıyor, ıslanıyor insanlar. Ya yazıktır, günahtır. Bir şey yapıyorsak doğrusunu yapalım, iyisini yapalım, kalitelisini yapalım, altyapıyı sağlam yapalım. Gökçeada Radyo Televizyon'da İbrahim Demirkol, selam ve sevgiler.